Selamlar, sevgiler dokuzuncu sınıf tayfam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz edebi metinler, öğretici metinler ve bunlar arasındaki farklar. Tabii genel anlamda metinlerin sınıflandırmasına bakacağız. Sonra hem edebi metinler hem öğretici metinin özellikleriyle karşılaştırmasıyla biz bu işi bitireceğiz. Bundan sonra bir daha çalışmak zorunda inan ki kalmayacaksın. Peki bu anlatımı nereden yapacağım? Hemen şu elimde tuttuğum dokuzuncu sınıf video ders notları kitabından tüm anlatımı yapacağım. Aynı zamanda unutmuyorsun ki bu kitabın içerisinde yazılı soruları da mevcut. Yani hem bir yıl boyunca çalışmalarımızı buradan yapacağız, hem de yazılı sorularını buradan çözüp sınava en iyi şekilde hazırlanacağız. Ama altını çizmem gereken bir nokta var. Bu kitaptaki hem metinleri hem de soruları ben geçen sene hazırladım. Yani sadece geçen sene dokuzuncu sınıflara giriyordum ve bir yıl boyunca yaptığım tüm çalışmaları aslında bu kitaptan toplamış oldum. Yani bir edebiyat öğretmeninin gözünden sen ders notları ve sınav sorularını görmüş olacaksın. Ne demek istediğimi umarım anlıyorsundur. E öyleyse hadi gel bakalım ekran değsin ve dersimiz başlasın. Şimdi tabii ki sanat metinleri, öğretici metinler bunlar özellikleriyle ele alınacak ama şunu söylemem gerekiyor ki öncelikle şöyle metinlerin sınıflandırmasına bakalım. Sonra sanat metinleri, öğretici metinler nelermiş tabloya göz atalım. En sonunda da özelliklerine bakacağız karşılaştırma olarak ve etkinlikle dersimizi bitireceğiz. Güzel bir ders olacak. Sıkmayacağım sizi inanın ki ama dediğim gibi amaç yüzde yüz öğrenmek. Şimdi metin nedir? Dil aracılığıyla bir araya getirilmiş anlamlı kelimeler ya da cümleler toplu olarak ifade edilebilir. Metin budur. İnsanın kendini ifade etme gücünün gelişmesi, çeşitli tarzlarda oluşturulan yazılarla birlikte metinin sınıflandırması ihtiyacı doğmuştur. Yani evet, dil aracılığıyla bir araya getirilmiş anlamlı kelimeler ve cümleler topluluğuna biz metin diyoruz. Ancak bu metinlerin kendi içerisinde tarzları vardır, mantığı vardır, amacı vardır. Buna göre de farklı farklı metinler ortaya çıkmıştır. Edebiyat eserlerinin biçimlerine, amacına, teknik özelliklerine, konularına göre. Yani bir daha çizmek istiyorum. Biçimlerine, amaçlarına, teknik özelliklerine ve konularına göre ayrıldığı çeşitlere biz tür diyoruz. Ve en genel anlamda metinleri, yazılı metinleri ikiye ayırırız. Bir, sanat metni, iki, öğretici metin. Zaten ipucunu veriyor. Sanat metninin amacı ne? Sanat yapmaktır. Yani estetik haz vermektir. Fakat öğretici metin adından da anlıyoruz ki amacı nedir öğretici metnin? Tabii ki bilgi vermek. Bu arada kafanız karışmasın. Sanat metninin bir diğer ismi edebi metinlerdir. Bu şekilde karşına çıkarsa şaşırmıyorsun. Şimdi öğretici metinlere bakalım. Kendi içerisinde beşe ayrılır. bir. Tarihi metinler, yanına yazmak istiyorum. iki. Felsefi metinler. üç. Bilimsel metinler. dört. Gazete çevresinde gelişen, oluşan metinler ve beş. Kişisel hayatı konu alan metinler şeklinde sınıflandırılır. Tarihi metinler zaten adından anlıyoruz. Tarihi konuları ele alıp bunları anlatan metinlerdir. Felsefi konuları ele alıp anlatan metinlere felsefi metinler. Bilimsel bir makale, bilimsel metinler denir. Ve gelelim gazete çevresinde oluşan metinler. Yani varlığını gazeteye borçlu olan, gazetede yayımlanan ya da dergilerde yayımlanan yazılara biz gazete çevresinde gelişen metinler diyoruz. Mesela bir makale öyledir değil mi? Gazete ya da dergide yayınlanır. E deneme böyledir. Sohbet böyledir. Fıkra köşe yazısıdır değil mi? Köşe yazısı nerede olur? Tabii ki bir dergi ya da nerede olur?
Gazete olur. Bununla birlikte eleştiri, mülakat, röportaj, haber yazıları bunların hepsi gazete çevresinde gelişen metinlerdir. Bir de kişisel hayatı konu alan metinler. Yani bilgi veriyorsun ama merkezde insanın kendisi vardır. Mesela anı böyledir, günlük böyledir, gezi yazısı böyledir, biyografi, otobiyografi, mektuplar böyledir. Bunların merkezde de insan olduğu için kişisel hayatı konu alan metinler olarak sınıflandırıyoruz. Şimdi gelelim sanat metinlerine, yani edebi metinlere. Bu da bence buraya çok çok odaklan. Önemli, ikiye ayrılır. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler ve olay çevresinde oluşan metinler. Şimdi coşku ve heyecanı dile getiren metinlerin ismi aslında şiirdir. Yani şiire biz edebiyat dersinde coşku ve heyecanı dile getiren metinler adıyla isimlendiriyoruz aslında bu şiiri. Ama kastettiğimiz nedir? Şiir. Şimdi gelelim olay çevresinde oluşan metinler. Yani bir olay anlatıp olay merkezli ilerleyen yazılara olay çevresinde gelişen ya da oluşan metinler diyoruz. Ama olay karşıdaki kişiye iki şekilde aktarılabilir. Bir, anlatılarak; iki, gösterilerek. Gösterilerek derken ne yapılır? Sahnede canlandırılır. O yüzden biz bunlara göstermeye bağlı metinler diyoruz. Yani sen bir metin yazıyorsun ama o anlatmıyor birisi burada. O aslında orada olayların canlandırılmasıyla gösterilmesi amaçlanıyor. Bu nedenle göstermeye bağlı metinler diyoruz. Tabii ki bu da tiyatro. Ama Türk edebiyatındaki tiyatro iki başlıkla incelenir. Bir, geleneksel tiyatro, yani modern tiyatro ile tanışmadan önce Osmanlı'da var olan tiyatroyu kastediyoruz. Burada orta oyunu, Karagöz, Meddah ve köy seyirlik oyunları karşımıza çıkıyor. Ve modern tiyatro, yani Tanzimat'la birlikte artık trajedi, komedi, dram gibi türlerde geliyor. Yani modern tiyatro ve geleneksel Türk tiyatrosu olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi gelelim olayların anlatılmasına. Yani bir roman elinize alın. Mesela şunu roman olarak düşünün ve açın herhangi bir sayfayı, şunu göreceksiniz. Aslında olaylar olmuştur. Onu gören birisi vardır ya da merkezdeki kişinin kendisi vardır. Olayları sana anlatır. Aslında sen olayları ne yaparsın? Okumuş olursun. O kişinin ağzından okumuş olursun. Yani o olayları sana anlatır. Mesela masal böyledir. İşte en başta tabii ki roman ve hikaye böyledir. Sonra fabullar da olay anlatır. Halk hikayesi de öyle, mesnevi de öyle, manzum hikayede. Düşünsene mesela masalda birisi sana olayları anlatır. O yüzden anlatmaya bağlı metinler diyoruz. Şimdi arkadaşım burada sanat metni ve öğretici metin diyor ya. Buradan anlaman lazım değil mi? Yani sanat metninin amacı estetik zevk vermek. Yani sana hoşça vakit geçirebilmek. Mesela kitap okuyorsun bir saat boyunca. O bir saat boyunca senin eğlenmeni amaçlıyor. Ama öğretici metinler öyle değil. Adından anlıyoruz. Sana bilgi vermek istiyor. Böyle farklar var. Şimdi buna göre de özelliklerini sıralayabiliriz. Mesela edebi metinlerin özelliklerine bakalım. Bir, muhatabında estetik heyecan, yani güzellik duygusu uyandırır. Doğrudan bilgilendirme amacı taşımaz. Yani bazen bazı akımlarla birlikte mesela romantizm akımında toplum, e, sanat toplum içindir anlayışı vardır. E, orada ister istemez bir mesaj da verir. Fakat temel amaç bu değildir. Estetik bir ürün koymaktır ortaya ama arka planda böyle bir amaç olabilir. Yani doğrudan bilgilendirme amacı yoktur. Günlük dilden farklı bir edebi dile sahiptir. Yani Sen eğer öğretmek istiyorsan gerçek anlamda kullanırsın kelimeleri. Fakat amacın öğretmek değilse, sanat yapmaksa, estetik zevk vermekse o zaman yan ve mecaz anlamlar kullanılır. Mesela şiire bak. Bir şiiri birden fazla şekilde yorumlayabilirsin. Ya da on kişisin, bir şiiri alın yorumlayın. Onunuz farklı bir açıdan bakacaktır. O da nereden kaynaklanıyor? Kelimelerin gerçek anlamda kullanılmamasından kaynaklı. Çünkü yan ve mecaz anlamda kullanılır. Dolayısıyla çok anlamlılık söz konusudur. Yani çok anlamlı bir şekilde bu şiirler oluşturulur. Anlatıcı öznel bir tutum izler. Yani böyle nesnellik değildir, öznellik vardır. Kişiye göre yazılır. Sonuçta o şiir benim duygularımı yansıtıyor. Roman benim düşüncemi yansıtıyor ya da benim hayalimi yansıtıyor ya da benim kurgumu yansıtıyor. Dolayısıyla nesnellik yoktur. Estetik bir kaygıyla yazılır. Estetik nedir? Güzellik kavramıdır aslında. Yani sana güzellik katmaya çalışılır ve sanatlı mecazlı bir anlatım vardır. Bununla birlikte unutma, edebi metinler özel bir iletişim aracıdır. Yani yaratıldığı dili konuşulan toplumun yaşamış olduğu duygusal, düşünsel gelişmeleri yansıtır ve bir kültür taşıyıcısıdır. Çünkü sen bir edebi metne baktığın zaman aslında orada o toplumun özelliklerini de görebilirsin. Ve bununla birlikte kurmaca bir yapıya sahiptir. Yani edebi metinlerde gerçeklik kurmaca gerçekliktir. Bunu unutma. Gerçeklik var mıdır? Hemen şunu diyeceksin. Yoktur ya da vardır demeyeceksin. Kurmaca gerçeklik vardır, tamam mı? Bu aklında bulunsun. Şimdi gelelim öğretici metinlerin özelliklerine. Ya bak adı gibi öğretici metin bilgi vermek istiyor değil mi? Dolayısıyla bilgi verme amaçlıdır. Nesnel bilgilere yer verir. Yani bu kalem çok güzel. Bu nesnel midir? Değildir. Ama bu kalem işte beş bin lira. Bak bilgi verdim. Nesnel bilgi. Gerçekten gir bak modeline beş bin liradır mesela. Belki daha fazladır bilmiyorum. Tabii daha fazla da. Neyse amacımız bunu reklamını yapmak da değil. Ama hani değişmeyen bilgiler. Herkes için geçerli bilgiler. İşte ben bu kalemi bırakırsam düşecektir. Yer çekimi var. Mesela bunun gibi düşünebilirsiniz. Su yüz derecede kaynar ya da. Kimse buna itiraz edemez. Yani deniz seviyesinde yüz derecede kaynar. Bu bilimsel bir şeydir, nesnel bir şeydir. Devam edelim. Kelimeler gerçek anlamda kullanılır. Şimdi sanat metinlerinde kelimelerin biz mecazlı yan anlamda kullanıldığını gördük. Fakat öğretim metinler öyle değildir. Gerçek anlamlarıyla kullanılır. Tanımlar, yer, zaman, miktar gibi somut ve kesin bilgiler içerir. Kesin bilgiler olmazsa olmaz. Anlatıcı nesnel bir tutum izler. Nesnel olmalısın. Nesnel bir bakış açısıyla yazılır. Anlatım sade, cümleler kısa olur. Çünkü senin amacın öğretmektir. Süse püse kesinlikle yer yoktur. Öz bir anlatıma sahip olması gerekiyor. Tabii ki öğretici metinlerde terimler olacak, teknik kelimeler yoğun bir şekilde kullanılacak ve söz sanatlarına kesinlikle başvurulmaz. Böyle bir şey biz metinlerde, yani öğretici metinlerde görmeyiz. Çünkü tekrar söylüyorum, öğretici metinlerin amacı en kısa, en basit ve en hızlı şekilde sana bir bilgiyi aktarabilmek, öğretebilmektir. Dolayısıyla kesinlikle söz sanatlarına yer verilmeyecektir. Bununla birlikte anlatım açık ve nettir.
Kurmacalık söz konusu değildir. Yani gerçeklik vardır. Bunu unutmayacaksın. E şimdi bunları sıralamışken gel bir de farklarına bir tablo halinde bakalım. Mesela gerçeklik anlamına bakalım. Ne demiştik edebi metinler için? Kurgusal gerçeklik vardı. Bak ne dedim? Tabloyla da sana bunu öğreteceğim. Çünkü bu dersten sonra yüzde yüz arasındaki farkı öğreneceksin. Şimdi gerçeklik açısından bakınca kurgusal gerçeklik vardır. Fakat öğretici metinlerde birebir bildiğimiz dışarıdaki gerçeklik vardır. Nesnel bir gerçeklik. Amaç nedir? Edebi metinlerde estetik zevk vermek. Yani sana okurken o romanı, o şiiri bir estetik haz katabilmektir. Fakat öğretici metinlerin amacı bilgi vermek, öğretmektir. Üslup olarak bakacak olursak anlatım süslüdür. Ancak tabii edebi metinlerde, fakat öğretici metinlerde sade bir üslup vardır. Yine anlatım olarak bakalım. Anlatım özneldir diyoruz. Fakat öğretici metinlerde nesnellik vardır. Anlam olarak bakacak olursak yan ve mecaz anlamlıdır edebi metinler. Fakat öğretici metinler gerçek anlamlıdır. Şimdi gel etkinliğimizi yapalım. Yani bu özellikler hangisine ait? Mesela kelimeler mecaz anlamlıdır. Tabii ki bu edebi metinlerin özelliğidir, değil mi? Peki gerçeklik doğrudan değil çağrışımlarla anlatılır. Şimdi gerçeklik doğrudan verilmezse, çağrışımlarla anlatılırsa sana, bana, ona göre değişebilir. Dolayısıyla bu edebi metinlerde söz konusudur. Bilgi vermekten çok hissettirmeye yöneliktir. Kesinlikle edebi metinlerin özelliğidir. Çünkü bilgi veriyorsa direkt öğretici metin olması gerekiyordu. Duyguların anlatımında imgelerden yararlanılır. Mesela şiirde imgeler görüyorsunuz. Şairin hayal gücünü görüyorsunuz. O hayal gücünü senin ve benim yorumlamam bambaşka olacaktır. Dolayısıyla burada edebi metin karşımıza çıktı. Peki metnin amacı okuyucu bilgilendirmektir. O zaman tabii ki öğretici metinleri işaretlemen gerekiyor. Açıklayıcı, nesnel ve doğrudan bir dil kullanılır. Bu da öğretici metinin olmazsa olmaz özelliğidir. Kurmaca unsurlar vardır. E, tabii ki bu edebi metnin özelliğidir. Çünkü gerçeklik değil, kurmaca gerçeklik vardır demiştik. Devam edelim. Metin bireysel bir izlenimi, deneyimi ya da düşünceyi sanatsal biçimde sunar. E, sanat diyorsa zaten ne diyorduk? Sanat metni diyorduk, değil mi? İsmi edebi metinler ya da bir diğer ismiyle sanat metni. Dolayısıyla sanatsal biçimde sunar diyorsam burada tabii ki edebi metni işaretlememiz gerekiyor. Gerçeklik olduğu gibi aktarılır, yorum katılmaz. Bu öğretici metinlerin işidir ve öğretici amaçla yazılır, bilgiye dayalıdır. Bu yine öğretici metinlerin işidir ve böylelikle bu tabloyla aslında özellikle bir kez daha hatırlamış olduk. Yani özellikleri peş peşe peş peşe sürekli karşına çıkarmış oldum. Bunlar önemli detaylardı diyorum efendim. Ve dersimiz burada bitti. Kısa ama öz nokta atışı bir ders oldu. Bundan sonra öğretici metinler, edebi metinler aklından hiç çıkmayacak. Çıkmaması gerekiyor. Ve tekrar hatırlatıyorum, tüm bilgiler ve sınav soruları bu kitabın içerisinde mevcut. Videonun açıklamalar kısmında bizim Maarif sınıfı WhatsApp kanalımız var. Oraya da katılmayı unutma. Diğer hocalarımızla birlikte orada çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Sen de gelirsen kendine büyük bir iyilik yapmış olursun. Ve unutma, Deniz Hocam bir milyon aboneye doğru gidiyor. Bu yolculukta bu videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerini yorum olarak paylaşmayı da unutma. İyi ki varsın, iyi ki buradasın. Ama kendine büyük bir iyilik yapıyorsun. Bu sınavlardan yüz almak için adım adım ilerliyoruz. Şimdilik hoşça kal.